Gel bakalım.
Oo, nerede kaldınız böyle ya? Gözümüz yollarda kaldı ya.
Ben bir türlü bir ofisten çıkamadım. Gel bakalım. Aylin'cim, ellerini yıkıyorsun. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz. Sonra dersin başla, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce Aylin Hanım'ın neyi? Sürprizi.
Sürpriz mi? Bana mı?
Evet sana. Gel bakalım. Gel.
Ee, nerede benim sürprizim?
Bak bakalım nerede?
Yok. Balıklarım, balıklarım gelmiş anne.
Ya geldiler tabii ya. Hem de seni ne kadar özlemişler. Bak hepsinin yüzü nasıl gülüyor.
Peki bunların yemini aldın mı? Yemlerini vermezsek ölürler.
Aldım tabii ki. Yemleri de burada. Ama ben sen verirsin diye düşündüm. O yüzden yem vermedim onlara. Vermek ister misin şu anda?
İsterim.
Haydi bakalım.
Ben sizi çok özledim. Çok mu acıktınız? Ama yemlerinizi yavaş yiyeceksiniz, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Dur daha senin hediyen var.
Bana hediye, Allah Allah. Kadir, bu ne?
Bu çiçek.
Çiçek.
Sürpriz.
Sürpriz.
Aynen.
Çok güzel. Sen bana çiçek mi aldın?
Ya uzatma işte. Ne olduğunu görüyorsun sen de yani. Niye uzatıyorsun ki?
Bence çok güzel. Çok güzel.
Eyvallah.
Hmm. Bak, hmm. Kadir abi o ağacı keşke yılbaşında alsaydın. Süslerdiniz.
Kızım bu ağaç değil. Bu çiçek.
Yani bu bir çiçek. Ağaç çiçek.
Ya tamam neyse ben onu bir iade ederim, önemli değil yani.
Ay hayır canım, olur mu öyle şey? Hayır ben ağacıma, çiçeğimi ben çok gerçekten çok beğendim yani, olmaz böyle bir şey.
Ya gerçekten ben iade...
Ben.
Bak yalnız böyle hoş olmuyor. <laughs> Yani dalgalı haller.
Yo, her şey güzel oluyor, güzel.
Bu ne ya?
E bizim de bir sürprizimiz var.
Ya var ya, çok güzel bir hediye oldu.
Yani bir ağaç değil tabii ama yaptık kendimize işte.
Eyvallah. Eyvallah Zeyno.